Aha.
Evet. Var mı infosu olan? Ha buyurun Rıdvan Hocam.
O Ahmet söylesin önce. Sıkıntı yok.
Tamam, ben e, Rıdvan Hoca'ya geldim. Rıdvan Hoca'ya geldiğini söyleyecek biri var mı? Şimdi e, kimse geldiğini söylemiyor mu Rıdvan Hoca'ya?
Evet.
Ahmet sen, sen bana geldin, beni gözledin. Bana gelen olmadı. Gelen biri var ama söylemiyor.
Evet.
Evet. Evet.
Ee, ben söyleyeyim, sen mi söyleyeceksin önce?
Evet buyurun hocam. Siz söyleyin buyurun.
<laughs> Hain kesin Ali hain.
Ben Ali ispiyonladı ya oğlum adamı.
Ha?
E tamam da kötü ispiyoncu da olabilir. Ben info mu vereyim?
Evet. Recep, Recep abinin rolü ne?
Recep abi hırsızdı, doktor oldu.
E görürsün onu değilim.
Evet. E, katil katil Ali. Ahmet.
Ha, hain Ali mi? Ben gözcüyüm.
Evet, sen nesin?
Ben gözcüyüm. Ali'ye gittim, kimse gelmedi.
Ben Ali'yi tutarım.
Vay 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 neler oluyor neler.
Ya.
Hı.
Ya siz var ya Ahmet Salah yapıyor dedim.
Abi sen de bak.
Abi.
Abi bak.
Bir tane
Abi.
Bir şey söyleyeceğim. Akşamleyin çok güzel patlamadınız mı ama?
Niye? Ama ben ne dedim?
<laughs>
Ali kötü ispiyoncu demedim mi?
ha,
Ali'yi de doğru
ama atmadım.
Abi bir şey söyleyeceğim.
söyledim ben.
Yani şu oyun ders diye
E asın dedim, asmadım ben ne yapayım?